Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun Azize. Bak gözlerini kaçırıyorsun. Neden anlatmıyorsun o gece ne olduğunu?
Bilmiyorum çünkü.
Bak yine gözlerini kaçırdın. Bunu istemiyorum burada. Dokunma. Bu evin hizmetçisi değilsin. Sen benden başkasına dokunmayacaksın.
Allah'ım çok şükür.
Balkan'a yakın dur. O evde olduğun sürece hep iyi haber alacaksın.
Allah'ım sen bana dayanma gücü ver.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Neye içlendin sen?
Bir şey yok.
Gel şöyle gel. Ağladın mı sen? Gel. Gel şöyle otur. Hep sen mi bizimle ilgileneceksin? Biraz ben sana bakayım gel. Ne oldu?
Azize gelir misin?
Kapat kapıyı, çık dışarı.
Kartal.
Rahat verin ulan!
Azize gidiyor bu evden. Fizyoterapiste devam edeceksin.
Kim diyor bunu?
Ben diyorum.
Sen kimsin ulan?
Sana dur diyecek olan kişiyim. Azize senin oyuncağın değil. Haddini bileceksin.
Neymiş lan benim haddim? Hadi bildirsene.
Adam olacaksın adam.
Ne oluyor yine?
Uyandın, iyileştin. Sabırda bir yere kadar, tamam yeter.
Ne oluyor senin sabrın bitince?
Bu evdekiler için en hayırlısı neyse o oluyor. Bu kıza ve evdekilere tavrını beğenmiyorum.
Hadi yiyorsa gönder. Hadi.
Dönüşümlü iki erkek fizyoterapistle devam edeceksin.
Böyle mi olacak?
Öyle olacak.
Böyle mi olacak İskender Alpan? Siz istediniz lan!
Ben idare ediyordum aslında.
Gözlerim bana yardım et diye bağırıyor. Niye bu evde kalmak zorundasın bilmiyorum ama bitti. Gidiyorsun. Sen kendine acımıyorsan ben gönderiyorum seni.
Gönderme beni.
Söyle o zaman bana. Niye burada kalmak zorundasın? Yardım edeyim sana. Yoksa kendi sorununu kendin çözeceksin.
Öyle bir zorunluluğum yok.
İyi, sen bilirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.